Kobani davasında konuşan H D P eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, on üç metrekarelik bir hücrede altı yıldır direniyoruz ve size tahammül ediyoruz. Siz de bizim beyanlarımıza tahammül edin. Bakalım seçimden sonra başkaları da bu hücrelere tahammül edebilecek mi? Gün geldiğinde burada söylediklerimiz mahkemelerde okunacak dedi. Demirtaş şöyle devam etti. Yargılanmanın sürdüğü atmosferi kayda geçirmeyi istiyoruz. Dosya önünüzde geldiğinde dosyada AİHM kararı ve iki üç gizli tanık vardı. Başka da bir şey yoktu. Dosyaya bağlı olsaydınız savcı gibi soruşturma yapmadınız. Ama ısrarla aleyhimize delil üretmeye çalışıyorsunuz. Müştekiler şikayette bulunmazlarsa üzülüyorsunuz. Şikayetçi olan müştekiyi neredeyse ayakta alkışlayacaksınız. Biz biliyoruz ki suç isnat eden tanıklar yüzde yüz yalan söylüyorlar. Lehimizde beyanda bulunan tanık ifadelerini bile aleyhimizde beyanda bulunmuş gibi tutuk devam gerekçesi yapabiliyorsunuz. Hakkımızdaki yalanların tersini ispatladık. Kamuran Yüksek hakkındaki iddiaları çürüttük. Bu Kerem Gökalp'ın yalan attığının deliliydi. Ama siz ara kararınızda tıpkı Kerem'in de belirttiği gibi Yüksek sürekli Kobani sınırında. Bu nedenle deliller tanık beyanlarını doğrular nitelikte dediniz. Yüksek'in aynı anda iki farklı yerde bulunmasını heyetiniz kabul etti. Kamuran Yüksek aynı anda hem Kobani sınırında hem de zindan konferansındaymış. Geçen ay Türkiye'deki Latin Amerika'dan Türkiye'ye uyuşturucu sokarken yakalanan ve Soylu'yla da fotoğrafları çıkan bir iş insanı tahliye edildi. İşte böyle bir siyasi atmosferde yargı kararları veriliyor. Pınar Gültekin'in failine verilen haksız tahrik indirimi ortada. Ben ise Türkiye hukuk tarihinin en büyük propaganda cezasını aldım. dört yıl sekiz ay ceza aldım. Ne hukuku ne adaleti. Hakimlerde böyle bir şey kalmadı. Böyle bir atmosferde yargılama yapılırken siyasetçiler sizinle C M K'yı tartışsın istiyorsunuz. Mümkün mü? Burada C M K'ya göre bir yargılama sürmüyor ki. Bizmiş gibi yapamayız. Türkiye siyasetinin geleceğine dair sözü olan insanlarız. Siz istediğiniz kadar kanunilik üzerinden kendinizi dayatın. Siz yasaları bile tanımıyorsunuz. altı yıldır tutukluyum. Bu altı yıl içerisinde hüküm giymiş FETÖ'cülerden birçok grup uğurladım buradan. Ceza aldılar, tahliye oldular. Biz ise hala tutukluyuz. on üç metrekarelik bir hücrede altı yıldır direniyoruz ve size tahammül ediyoruz. Siz de bizim beyanlarımıza tahammül edin. Bakalım seçimden sonra başkaları da bu hücrelere tahammül edebilecek mi? Gün geldiğinde burada söylediklerimiz mahkemelerde okunacak. Size hukuk dışı kararlar kurmuşsunuz diyecekler. Bu yüzden kayda geçiriyoruz. Bunlar geleceğe dair savunmalardır. Bütün arkadaşlarımın faillerine kefilim. Birbirimizi savunacağız. Silahın olduğu ortamda siyaset yapmak kolay değil. Biz tabanımızın kimi eleştirilerine rağmen barış siyaseti yaptık. Bu nedenle burada birlikte savunacağız. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.